Evet, değerli Art T V izleyenleri, iki bin yirmi beş senesinin Mart ayındayız. sekiz Mart iki bin yirmi beş Cumartesi günü ben Evren İşbilen, Art T V'nin yapımcısı. Yine karşınızdayım. Gündem yine bilimsel gündemdir. Daha önce başladığımız ve bitirdiğimizi zannettiğimiz projenin aslında tamamlanmadığını bugün, daha doğrusu bu ayın içerisinde idrak ettim. Çünkü bu posterlerde ayın üzerindeki yumuşak inişlerin gerek mürettebatlı gerek otomatik e, pilotlu diyelim cihazlarla e, inişlerin yıllarını, misyonların isimlerini, bir takım özelliklerini, konumlarını işaretlemiştik ve elimizdeki haritayı güncel gelişmelerle doldurmuştuk. Şimdi ama iki bin yirmi beş senesinin Mart ayı içerisinde e, çok daha güncel gelişmeler oldu ve bu haritaya iki e, misyonun daha konumunu ve çeşitli e, verilerini işaretlemek durumunda kaldık. Benim niyetim şimdi onları şöyle bir sunup yorumlamaktır. Bunlardan birincisi birkaç gün önce işaretlediğimiz mavi hayaletin e, <clears throat> ayın Mare Crisium tabir edilen Buhran Denizi de denilen havzasına indiği takribi konumu işaretlemiştik. Mavi bir nokta olarak. Şimdi bu yine e, birkaç gün önce olan bir şey. Hafta olmadı galiba. Şimdi çok daha taze ve güncel bir gelişme ve bunun internette çeşitli enformasyonları yayılmaya e, başladı. Gerçi bu e, Güney Kutbu'na bir hayli yakın denilebilecek konumda olduğu için e, benim elimdeki mevcut haritada işaretlemek ve göstermek çok zor. Çünkü e, seksen dört veya seksen beş dereceli güney enlemi e, işaret ediliyor. Halbuki burada ben baktım haritaya, seksen derece enlemin güneyindeki görünür kısım oldukça dar bir alan, öyle ki orada e, enlem ve boylamı kesiştirip hah işte şu noktadır demek ve bunu temsil ederek göstermek mümkün değil. Öyle olsa bile e, yine de e, sunmaya gayret edelim ve burada benim ölçü aldığım Kendim Ay'a baktığımda gayet görünür olan Tycho kraterini, ışınlı bir krater olan Tycho kraterini esas alarak belki ona göre hangi istikamette olabilir fikrini düşünebiliriz. Ki evvelki şeyde, e, sunumlarımda yine o Tycho kraterini ve ışınlarını taklit ederek orada işaretlenmiş, e, dağın adı neydi? Mons Mouton dağını iki noktayı o ışınla birleştirerek işaretlemiştim. Onu da bu konudaki sunumların videolarından birini kapak resmi yaptımdı. Şimdi aynı mantıkla düşünerek burada da acaba öyle bir işlemi yapabilir miyim diye düşünüyorum. Öte yandan, şöyle bir durum var. Onu da sunumu başlamadan önce anlatarak özetleyeyim. Şimdi çeşitli uzay ajanslarının Ay'ın Güney Kutbu ve mücavir bölgesini hedefleyen misyonlarından üçü orada birikti. Şimdi Hindistan'ın Chandrayaan üç seferi ki onun tarihi iki bin yirmi üç senesi. Yani Türkiye'nin Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yüzüncü yılına tekabül ediyor. Hindistan gibi bir ülke demek ki iki bin yirmi üç senesi itibarıyla Chandrayaan üç şeyini Güney Kutbu'na bir hayli yakın altmış dokuz dereceli bir enleme indirmiş. <clears throat> Öte yandan ertesi yıl iki bin yirmi dörtte e, bu yine bu şirketin e, Intuitive Machines I M şirketinin Odysseus kod adı verilmiş, e, uzay aracı yine o bölgeye ama, e, derecesi bir miktar daha kutba yakın olmak üzere indirilmiş. Şimdi iki bin yirmi üçte Hindistan'ın Chandrayaan üç seferi, iki bin yirmi dörtte NASA ile bağlantılı olan Intuitive Machines şirketinin Odysseus şirketi, e, orada şey yazıyor. Onu şimdi sunacağım. Ama iki bin yirmi beşte bu ay içinde çok yeni bir yakın dönemde bir iki gün diyelim, bir iki günlük bir tazelikteki bir haber olarak yine aynı şirketin I M iki dediği ve kod adı olarak Athena dediği uzay aracı daha öncekileri de geçmek suretiyle kutba yakınlık bakımından E, seksen dört yahut seksen beş derecelik bir enlemdeki e, dağdaki kraterin içine inmiştir. Şimdi e, ben bu kut-, kutbi bölgeye yönelik, e, seferleri, e, yoğunlaştığını tespit ediyorum. Şimdi bu herhalde tesadüf olamaz. Yani bir araştırma gündemi veya belki bir rekabet söz konusu olabilir. Ama, e, şimdi gitgide sanki bir menzile doğru yaklaşıldığını, e, sanki yer küresi nasıl ki kutupları ve mücavir bölgeleri yirminci yüzyılın başında keşfedilmeye, e, başlandıysa ve öncü bir takım kaşifler oralara seferler düzenlediyse belli ki bir yüzyıldan fazla süre geçtikten sonra bu defa ayın kutuplarının, bilhassa da Güney Kutbu'nun fazla pek bilinmeyen şeylerinin, arazisinin keşfi için şeyler, e, yoğunlaşmıştır. Yani bu coğrafi keşifleri, yerkürenin keşiflerini, kıtalarını, çeşitli adalarını, okyanuslarını keşfetmenin boyut kazandığını, hatta boyutlandığını ve diğer kürelerdeki, gezegenlerdeki ve onların uydularındaki bölgelerin keşfinin açıldığını ve bu sanki bu sürecin, bu süreçlerin bir devamlılık, e, halinde olduğunu seziyoruz ki bin dokuz yüz elli yedi yılında yani başlayan bu süreçte uzay çağına girdiğimiz söylendi. Henüz demek ki bir asır geçmeden bu miladın üzerinden çok yeni, e, gelişmeler olmaya başladı ve bunlar devam ediyor ve a-, ay konusundaki teşebbüslerinde yoğunlaştığını ve kızıştığını anlıyoruz. Çünkü hem bir takım Asya'yı devletlerin hem de Amerika'nın, e, güdümündeki özel şirketlerin faaliyetlerini yoğunlaştırdığını tespit ediyoruz. Dolayısıyla bunlar oldukça biz bunları izleyenler bile takip etmekte zorlanıyoruz ve tam şeyi bitirdik, e, genel manzarayı tespit ettik derken yeni bir gelişme, yeni bir teşebbüs oluyor ve anlaşıldığı kadarıyla bunu takip etmede bir sona gelmek mümkün değil. İnşallah, e, yeni gelişmeler oldukça bunları işleriz ve sunarız. Şimdi ben posterin başına geçip onları bir daha özetlemek istiyorum.